Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine bomba bir bölümü Uzak Şehir dizisinde geride bıraktık. Uzak Şehir başladığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Peki Uzak Şehir dizisinde reytinglerimiz ne durumda olacak? Dizimiz herhangi bir şekilde erken finale maruz kalır mı? Dizimizin tabii ki de reytinglerine baktığımızda gayet iyi durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dizimiz gerçekten pazartesi günlerinin vazgeçilmezi haline döndü. Peki önümüzdeki bölümlerde Uzak Şehir dizisinde herhangi bir şekilde erken final olur mu? Ya da önümüzdeki sezon böyle bir dizi finale gider mi? Bunu konuşalım isterseniz. Tabii ki de reytinglerimiz iyi olduğu için dizimizin herhangi bir şekilde erken final olacağını düşünmüyorum. Ama önümüzdeki sezon devam eder mi? Tabii ki de bu politik konular yüzüne bazı diziler biliyorsunuz bir erken finale gidebiliyor. Ülkemizde her an ne olacağı bilinmediği için şu an dizimizin reytingleri iyi olsa da önümüzdeki sezon devam kararı alabilir mi? Şu an tartışma konusu diyebiliriz. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.